بسم الله الرحمن الرحيم.
Müslümanların kızları ve oğulları katlediliyor. Acımaksızın, hiçbir şekilde gözetilmeksizin katlediliyorlar. Hiçbir ayrıma tabi tutulmadan kadın, kız çocuğu, erkek çocuğu, evlatlarımız öldürülüyor. Vallahi onlar bizim evlatlarımızdır. Yani bunu söylerken bunu söylemeye ne kadar hakkımız var onu da bilmiyoruz. Ama en azından senin öz evladın, senin öz torunun, çocuğun bu şekilde katledilse, böyle bir saldırıya maruz kalsa ne hissedersen senin burada oturduğun yerde bunu hissetmen lazım. Ama yok. Niye bir hareket yok? Niye bir şey olmuyor? Yıllardır bu devam ediyor. Bu yeni bir şey değil. 90 yıllık bir ihanet. 90 yıllık bir zulüm. 90 yıllık bir şekilde devam eden bir mağduriyet. İşlenen cinayetler, yapılan pislikler, insanları topraklarından, evlerinden, barklarından etmek. Yani o büyük bir Nekbe denilen bir olay vardır. 40'lı 47'li yıllarda yapılmış. Bütün o Filistin halkı, Filistin Müslümanları göç kervanları halde topraklarından kovulmuşlardır. Ama bize geldiler, dediler ki Filistinler toprak sattı. Kim toprak satacak? Neyin toprağını satıyorsun? Zaten oradaki toprakların büyük bir kısmını Sultan Abdülhamit devletin ve mülkünün himayesini almıştı kimseye satılmasın diye. Ama Yahudiler Abdülhamid'i indirdikten sonra İttihat ve Terakki denilen ihanet şebekesiyle Jön Türkler denilen o hainler tarafından tahttan indirildikten sonra ondan sonra Filistin'in kapıları Hristiyanlara, İngilizlere ve Yahudilere açıldı. Osmanlı güçlüyken, dinçken, varken, Osmanlı sancağı ve İslam sancağı yukarıdayken hiç kimse oralara girmeye ve yaklaşmaya dahi cesaret edemiyordu. Biz tekrar bu izzete muhtacız. Bu yüceliğe muhtacız. Allahu Teala İslam ülkelerinin başındaki idarecilerin kalbine insaf ve merhamet versin. Cenab-ı Allah iman nasip etsin. Allah önce onların kalbindeki korkuları söküp atsın kalplerinden. Vallahi korkulacak hiçbir şey yok. Allah'tan korksak başka hiçbir şeyden korkmazdık.
عن بهاء وعلاء لا نحيد، وضياء ووفاء ووحيد.